Neredesiniz siz yine? Ne yapıyorsunuz?
Of ya, makyajımız da
Makyajlarımız tamam.
Ne yapıyorsunuz burada?
bozulacak.
Bir şey yapmıyoruz.
Hiç.
Nasıl bir şey yapmıyoruz? Ada ne karıştırıyorsunuz?
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Makyaj yapıyorduk biz burada.
Ne makyajı ya?
Makyaj, makyaj. Makyaj yok, biz bir şey yapmıyorduk.
Ne yapıyorsunuz Asya?
Biz
Bu balonlar ne böyle? Niye burada?
bir oyun yaptık. Böyle başımızda
Ne oyunu?
böyle burnun içine bir su şey yaptık.
Su mu doldurdunuz içine?
Ya arkadaşlar makyajımız da bozulacak ya.
Şimdi bu balonları ne yapacaksınız? Onu bir anlatın bakalım.
Kafamıza bandıracağız.
Kafamızda patlatacağız.
İçinde su mu var?
Evet.
Evet.
Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
İlk adı seninkisini yapacağım ben.
Canımız istedi.
Canımız.
Ay yapma.
Kim? Ama ne diye patlatacaksın? Nasıl yapacaksınız?
İğneyi alacağız. Cız.
Bakayım bir. Aa. Şöyle fırlatayım mı?
Hayır.
Aa! Aa, patlamadı.
Patlamadı.
Ver bakayım. Ver bakayım. Dur, dur. Patlamıyor. E nasıl patlatacağız peki?
Anne ben ya soğuksa?
Bilmem, siz doldurmuşsunuz ya.
Asya iğne.
İğne, ay iğne kaybolmasın.
Hadi gel. Hadi.
Bana iğne getirmedin mi?
İğne sende mi?
Hayır, tek tek.
Ay iğneye dikkat et, bacağınıza falan batmasın.
Bekleyin, ben bir tane daha alacağım.
Hayır hayır, birbirinizin yerine.
Hayır hayır.
E getirsin o zaman. Asya ya, nereden aklınıza geliyor böyle şeyler?
10 tane balon. Ben oturayım mı?
Bilmem, olur.
Hep sırılsıklam olacağım ya.
Islatınız mı orayı?
Kaydım her şeyimi.
Ada nerede kaldın?
Yıkadık.
Geç bakayım.
Arkadaşlar bu arada siz böyle bir makyaj yaptığınızda kıyar mıydınız? Ben sıkıldım.
Göster bakayım makyajını.
Ada hazır mısın? Ada iğneni şuraya koy.
Kendim yaptım.
Ada.
Arkadaşlar makyajı güzel olmuş mu?
Benim.
Kapat gözünü. Kapat gözünü.
Böyle.
Ben sildim makyajımı, başka bir makyaj.
Evet. Hadi başlayın o zaman.
Ada iğneni şuraya koy.
İlk kim başlayacak?
Asya bak.
Taş, kağıt, makas. Ama yok, yapamazsınız.
Hayır şuraya gel.
İğne var. Aa! Ada ne yaptın?
Yok.
İğneye dikkat edin Ada, bak
Çömel çömel. Çömelip.
Hayır.
iğneye dikkat edin.
Çömelir misin?
Çömel, boyu yetişmiyor. Evet doğru söyledin, çömel. Çömel.
Ya ama çömel.
Çömel.
Ben korkuyorum.
Bağırma. Çömel Ada, çömel.
Şöyle yapalım mı?
Yok yok, kapatma. Aç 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 aç.
Ay. Ya Asya soğuk mu?
Dur dur Asya, dur bekle.
Yemin et. Soğuk değil.
Ada biraz daha geriye git. O tarafa git ya da.
Korkuyorum.
Geriye git Ada. Geriye git duvara doğru.
Aa!
Bir, iki. Ay soğuk mu?
Buz gibi.
A, tamam da niye böyle bir şey yaptınız siz?
Sıra bende, al patlat üstüne.
Kırmızıyı ver, kırmızıyı ver.
Eğlenceye bakar mısınız arkadaşlar?
Çok güzel. Kırmızıyı ver.
Ne güzel de oturuyor, bak bak bak.
Ben yere oturamam arkadaşlar. Ben sevmiyorum.
Hadi bakın.
Elime battı. Elime batırdım.
Dikkat et Ada, o kadar şey yapma, hızlı yapma.
Anne. Anne.
Asya.
Anne. Anne.
Ay çok çok mu doldurdunuz suları?
Evet.
Ay Asya iyi misin? O çok, bir şey söyleyeceğim.
Şey, o bayağı fazla herhalde.
Evet. En fazlasını döktüm bilerekten zaten.
Dur, şu halıyı da şöyle koyalım da orası ıslanmasın bari.
Bakar mısınız? Hadi sıra.
Asya, o bayağı bir doluymuş herhalde.
En dolusu başka var mı?
Ha?
<laughs> Hayır, ben bilerekten kurnazlık yaptım. Kırmızıya en fazlasını koydum. Onu da kendim aldım.
Aşk olsun Ada. Çok fenasın ama. Ay. 3, 2, heh.
Belki sen.
Ay.
Benim de
Ama bir şey söyleyeceğim. Balon küçük görünüyor ama bayağı su var. Su doldurmuşsunuz içine.
sırada da.
Ay. Çok mu soğuk?
Evet.
Üşüyor musunuz gerçekten?
Abi bir şey diyeceğim, ben adının iğnesiyle yapacağım kendim.
Evet evet, ikiniz de iğne almayın.
İğne almayacağım.
Asya üşüyor musun? Ay. Oha. Çok su var ya.
Benim makyajım bitmedi.
Ada ona fazla su dökme, yazık ya. Sakin ol. Hadi sen de yap hadi.
Ver.
Dikkat et, iğneye dikkat edin. Evet soğuk.
Bili bili.
Bili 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 bili.
Bili bili.
Ya. <laughs>
<laughs>
Getir iğneni verir misin?
Makyajımı bozmayacağım.
İğne, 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 iğne.
İğne, dikkat edin iğne.
İğne verin.
Ben arkadaşlar ben iğneden çok korkuyorum. Ver iğneyi, iğneyi.
İğne verir misin?
Hayır.
Hadi bakalım.
Anne benim üstüme de geliyor.
Senin üstüne geliyor evet. <laughs> Çok kaldı mı? Ay iyi bitsin ya. Vallahi hemen sıcak suyla duş alın, ısının ya. Hava çok sıcak gerçi ama yine de soğuk.
Anne biz havuza getirelim.
Ben getiririm size, merak etmeyin.
Şuna bakar mısın?
Ben burada yatıyorum arkadaşlar.
Ne yapıyor? Asya var ya. Asya'ya kalsın, şuraya köpük yapacağız, o oynayacak orada. Sıra senin.
Anne sen 1 2 3 diye say.
Şöyle tut, evet.
Sen 1 2 3 diye say.
Dur, dur, dur. Sayayım mı?
Evet.
1. Ada çok hainsin. Gerçekten çok üçkağıtçısın Ada. Asya, bir şey söyleyeceğim. Asya sen çok ıslandın. Niye sen ıslanmıyorsun?
Çünkü ben böyle yapıyorum.
Kalk hadi sıra sende.
<laughs> Benim arkam ıslanıyor.
Ada, Ada otur hadi.
Duygularım darmadan anlayan.
Otur hadi. Ay yazık, kıyamam.
Ay, ben böyle yapıyorum kendim.
Kızım sırılsıklam. Ya makyajım bitti ya.
Ah.
Ya daha makyaj... Ada senin makyajın bozulmadı bu arada.
<laughs> Evet, böyle yapıyorum.
Bakayım bir makyajına. Ha, o, ama duşa gireceksin yine bozulur.
Benimkisi.
Senin çoktan bozulmuşsun.
Duşa mı gireceğim?
Ya
Mecbur.
Ya zaten burada.
anne.
Efendim.
Girmek istemiyorum.
Ama sıcak suyla mecbur duş alın. Hadi hadi çabuk.
Ya.
Bitti mi? İki tane daha iki tane kalmış.
Ver iğneyi alayım artık.
As.
Ada kafanı kaldır, yüzün de ıslansın. Hayır öyle yapamazsın.
Hayır.
Hayır izin vermiyorum. Kaldır kafanı.
Ya anne.
Hayır.
Oo.
Omega Tomamiha Esivadi Monica fuck fuck fuck. Öyle bir şarkı yok. <laughs>
Gözüme girdi.
<laughs> Bir şey olmaz. O makyajın bozulacak.
Artık yeter.
Ama bak hala bozulmadı.
O makyaj bozdu.
Bir de şey, bu makyaj o bizim çocuklar için aldığımız makyaj var ya, çocuk makyajı. Aa, iyiymiş ama. Hadi çabuk olun, çabuk, üşüdünüz.
Şöyle bakayım. Aa.
Ve geldim, çantamı attım, aldım, uzanar.
He.
Hadi bakalım.
Kolumda yara var, o acıyor.
Al.
Ay bitsin ya, dondunuz siz.
Şöyle fırlatacağım ben bir kere.
Patlamıyor ki. Patlamaz ki öyle.
Patlamadı mı?
İğneyle patlat.
Hakkını kullanma, hakkını kullan.
Hayır, hayır, patlatacağız.
Patlamaz ki.
Ama bir şey yapacağım, şurada üstüme oturacağım.
Hayır Asya.
Patlamaz ki. Aa, patladı.
Gelmedi.
Geldi daha.
Geldi mi?
Ya çocuk sırılsıklam oldu. Daha nasıl gelmedi? Ada sende var ya.
Sırada da sen bittin.
Bu ne ya?
Ya bunu da kendi kafamda patlatmak istiyorum.
Ne oldu? Ay, nasıl patlat? <laughs> Pat.
Dur ben de yapayım.
Tırnağınız olsaydı.
Ay yapmak istemiyorum. İstemiyorum.
Tırnak yapacağız yani. Onu Asya yapar. Keşke o zaman çekseydik.
Evet.
Hadi.
Ada, Asya ağzına koyma ya. Asya.
Tırnağımız yok ki arkadaşlar.
Patlamıyor. Tırnak yok ki.
Getir, getir iğneyi ver.
İğneyi ver. Dikkat edin.
Ya da iğnesiz, iğnesiz, iğnesiz.
Patlamıyor ama.
Bırak, bırak iğnesiz. Otur, otur.
Otur.
Bana mı?
Evet, sana sıra sende. Oo. <laughs> Bak bak. Asya yapma. Ada canı acıyor, yapma. Yeter. Dondunuz yeter. Ada yeter.
Yüzümü yıkayayım mı?
Hayır, hayır, duşa gireceksiniz.
Hiç olmaz.
Asya. Asya yeter. Yeter. Hasta olacaksınız.
Arkadaşlar su savaşı.
Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.